Oğlum uyansın ya en azından. Oo, bambulara bak lan. Ah bir dakika. Panda. <laughs> Yeah boy. Panda, panda, panda. Sonunda panda. Ama buraya bak, burası da tatlı su gibi. <gasps> Yes! Tatlış bıcırık. Oğlum sana turşunu bulduk be. Sonunda be. Erkek adam oluyorsun. Artık bir kız arkadaşım var. Bak. Bak tipe bak. Tipe bak. Tanış. Tanış oğlum, utanma, utanma, utanma. Utanma. Aa, tiplere bak. Lan ne yiyorsun? Oğlum. Salak. Güç gö- gösterisi yapma kıza. Anlıyorlar böyle şeyleri. Faz, fazla güç gösterisi yapıyorsun. Ne ne hangisini? Beyaz olanı mı? Pembe olanı mı sevdin? İki çıtır hatun ha. İki çıtır hatun. Oğlum gerilme gerilme. Oğlum biz de geçtik bu dönemlerden. Biz de geçtik bu dönemlerden. Oluyor böyle şeyler. Yapabileceğimiz bir şey yok. Tiplere bak. Oğlum ikisini de sana alayım mı be? İkisini de alalım mı bu iki hatunu alalım. Alırız bence. Ee, istemeye de gideriz. Kahve, ç- çak, çikolata. Aa evet. Çikolata olmadan olmuyor. E, burası Amazon ormanı. O zaman abi şöyle yapıyoruz. Gel bıcırık gel. Koordinatı unutmayın. Koordinat gerçi çok şey. Şuradan gideceğim bir kakao bulayım. Çünkü kız istemeye çikolatasız gidilmez arkadaşlar. Çikolatayı alacaksın.